Şimdi Taner, sağlıklı da olsa gece geç yemek mantıklı bir davranış değil.
Hmm.
Gece geç saatte yemek yemeyeceğiz. Biz sirkadiyen ritme göre besleneceğiz. Gündüz yiyeceğiz. Hmm. Diyelim ki mısır ekmeği yemek istiyorsun, yine gündüz ye. Geç saatte yeme. Çünkü vücut diyor ki ben gündüz yediklerimi gece ne yapıyorum? İşleve alıyorum. Onları dışarı atılacak toksinleri atıyorum. Orada bir aslında baktığımızda gece bir çalışma var.
Ama bak şimdi herkes aynı şeyleri söylüyor. Ben Ayşegül Çoruhlu'yu da e, konuk aldım. Bunların hepsine katılıyoruz biz.
Tamam.
Bak hepsine mükemmel konuşuyorsunuz, süper. Gündüz bunların hiçbiri gündüz yemek yemeyecekler. Hiçbir zaman da yemeyecekler. Bunları geçelim ve bize şunu söyleyin. Biz toplumun düzenini değiştiremeyeceğiz ya. Toplum akşam yiyor kardeşim. O yüzden bana öyle gel ki artık bırakın sirkadiyen ritmi.
İki öğün beslenecek.
Bizim sirkadiyen, bizim anamız ağlamış zaten çalışmaktan, tamam mı? Zaten feleğimiz şaşmış. Hepimiz zaten ekonomik sıkıntılar içerisindeyiz. Boş ver sirkadiyen ritmi. Gece yemek yiyeceğim kardeşim, bana yol göster. Yiyeceğim ulan ama bana düzgün bir yol göster desem. Bir şey söyleyin gece bari ne yiyelim onu söyleyin de ona göre dikkat edelim. Ama yiyeceğim, vazgeçemem bundan.
Gece en kötüsü Taner, hemen söylüyorum. Ekmek yemeyeceğiz, şeker tüketmeyeceğiz, tatlı tüketmeyeceğiz ve meyve tüketmeyeceğiz.
Evet. En azından.
Gece meyve çok tehlikeli. Bakın illa gece yemek yiyeceksem yoğurt, sebze, çorba, balık, bakliyat en iyi seçenek.
Şu olmaz mı?
En iyi seçenek.
Şimdi biz gündüz, şimdi vücut diyor tamam, vücut biliyor gündüzün gündüz olduğunu, o saatin, gecenin gece olduğunu da şöyle yapsam idare edemez miyim? Gece on ikide yedim, sabah da kahvaltı yapmadım, hop attım kendimi öğlen on ikiye kadar. E sorun yok o zaman. Var mı sorun?
Olmaz. Olmaz Taner. Hayır, vücut işte o mantıkta çalışmıyor.
Nasıl ya? Ya, ya,
Taner, gece yediğin her şey depolanır, depolanır.
ya bırak Allah aşkına bak canım.
Yağ yakımı olmaz. Gece depolanır. Gece yediklerimiz kilo yapar.
Ya vücut nereden bilsin geceyi? Sen beni dinle. Ben sana anlatıyorum.
Aa, bilmez mi Taner?
Şuna cevap ver. Mesele zaman aralığı değil mi?
Zaman aralığı değil mesele.
Nasıl ya?
Mesele baktı o zaman zaman aralığı olsa mesele o zaman şöyle derim.
Evet.
E, mesela bunu yapanlar da var ve bu şekilde verdikleri kilonun tamamını geri alıyorlar. Mesele marifet erken akşam yemeği yemek.
Hayır.
Mantıklı bir davranış yok.
Ben şunu demek istiyorum. Şimdi sirkadiyen ritmin amacı ya
İstisna olabilir Taner. Bazen geç yersin. İstisna olabilir. Ama her gün yenmez geç saatte.
tamam, sirkadiyen beslenme şeklinin olayı on altı saat boşluk bırakmak değil mi?
Aralıklı oruç, intermittent fasting'de on altı sekiz diyoruz biz.
Bu sirkadiyen ritmine uygun olan değil mi?
Ancak evet, evet ama sirkadiyen ritme uygun olan aralıklı oruçta.
İnsan.
Biz orada diyor ki sirkadiyen ritim demiyor. Sadece fasting diyeti yapın diyor.
Tamam.
Saatleri sen belirleyebiliyorsun.
Ben bunu gündüz yapsam olmuyor mu?
Ama ben bir beslenme uzmanı olarak geç saatte yenilen yemeğin de depolandığını, gece boyu temizlik olduğunu, o an yenilen yemeğin yakılmadığını, depolandığını biliyorum.